Merhaba arkadaşlar, bugün size tuzak yapımını göstereceğim. Ee, evi önceden yaptım. İlk önce küçük bir ev yapın bunun gibi. Sonra altını kırın. Ama bak şurada böyle boşluk olsun bak. Şurada. Sonra e, tuzağınızın için diamond koyun buraya. Üç tane. İki de olabilir. Şey olmazsa da olur ama. Tabela alın. Bir dakika. Bekle ya. Nasıl oldu? Ha, anladım. Bir kat yüksek yapacaktık. Böyle kapı işte. Uy, yanlışlıkla öldüm, bekleyin. Buraya da bir merdiven koyarsınız. Şu olmayacak. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Yanlış yere koydum. Böyle. Kum alıyoruz. Bence turuncu kum daha iyi çünkü normal kum olunca anlarlar. Buraya bedava diamond yok. Buraya da alt nerede?
Böyle yazalım. Şuraya kapı koyalım da çıkamasın. Sonra bunu buradan kıralım. Aa, bir daha çıktı desinler. Sonra bunu da kırsınlar. Ölsünler. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür